Selam ve yeni vloga hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çarşamba 6 Ocak. Bugün Almanya'da tatil günü arkadaşlar ve dün akşam saat 6-7 civarında yeni yasalar, yeni yasa dediysem yeni korona yasaları diyeyim artık ortaya çıktı. Öyle bir sözleşme yaptılar. Bütün eyaletler toplanarak ve Baden-Württemberg eyaleti için geçerli olan yasalar şöyle arkadaşlar. Birincisi bu 11 Ocak'a kadar yapılan yasalar 31 Ocak'a kadar uzatılacak. Ne demektir bu? Ve biraz daha sıkılaştıracak arkadaşlar. Birincisi bayağı bir kötü olan şey ne, onu söyleyeyim ben size. Şimdi 15 kilometre uzaklığında diyelim ki siz atıyorum Stuttgart'ta oturuyorsunuz. Ondan sonra Stuttgart'tan 15 kilometre uzağa arabanızdan gidebilirsiniz. Daha uzaklara gidemezsiniz. Yani bizim için de demek bu. Biz Göppingen tarafına gidemeyiz. Ondan sonra oturduğumuz şehrin 15 kilometre uzaklığına daha gidemeyiz arkadaşlar. Bizim 100 bin kişideki 200 vaka sayıları ne kadar tam olarak bilmiyorum ama bakmam gerekiyor. Ondan sonra bir de eskiden şöyleydi, yani 11 Ocak'a kadar bu böyleydi. Şimdi diyelim ki bir aile başka bir aileyle görüşebiliyordu ama 10 kişiden fazla yani toplanması yasak. Şimdi başka bir aileyle sadece bir kişiden yani görüşebilirsiniz. Atıyorum. Şimdi ben annemlere gidebilirim. Tamam mı? Sadece ben Markus'uz. Ama annem ve babam ikisi bize gelmesi yasak. Ya annem bize gelecek ya da babam bize gelecek. Öyle yani. Veya ben Markus'la beraber annemlere gidemeyiz. Ondan sonra bütün okullar ve kreşler kapalı 31'ine kadar. Aslında okullar galiba 11'inde mi ne açılacaktı. Ondan sonra tabii ki kreşlerde. Şimdi bayağı bir kötü durum gerçekten. Çünkü çoğu insan çocuklarını okula ve söyleyeyim bana işte bu kreşe falan göndermediği zaman ne yapacaklarını bilmiyorlar. Çünkü çalışmaya gidebilirsiniz. Bu 15 kilometre söylemiştim ya, benim iş yerim 27 kilometre, 25-27 kilometre uzaklıkta. Diyelim ki biz 100 bin kişide 200 vakadan fazla var. O zaman işe gidebilirim ama hafta sonuna benim işim nerede olan şehire gidemem arkadaşlar.
<sighs> Evet, yani bayağı bir sıkılaştırdılar ve bence sadece 31'ine kadar öyle olacağını sanmıyorum. Ama daha uzatacağını sanıyorum. Ama bakalım, bunları söyledim ama umarım sizler iyisinizdir arkadaşlar. Türkiye'de tam olarak nasıl yasalar falan bilmem ne hiç bakmadım bu aralar. Ama bizim için bayağı bir sıkılaştırdılar arkadaşlar gerçekten. Ama vaka sayıları da bayağı. Çünkü televizyonda da söylediler bakanlar falan işte bu son ay, yani Aralık ayında en çok vaka sayısı olmuş ve en çok ölüm sayısı olmuş arkadaşlar. Evet, bu korona bizi hala yeni yılda da elinden bırakmıyor. Neyse, herkes evinde otursa bir problem olmaz ama işte Almanya'da işte kar yağdı gördünüz zaten bilmem ne. Çoğu insanlar o yüzden zaten bu 15 kilometreyi falan sıkılaştırdılar veya yasak koydular. Çünkü kar yağdığında o kadar çok insan böyle kar sporu yapmak için giden, çoğu aile işte çocuklarını da alıp gittiler bir günlüğüne de olsa. Orası full doluydu artık, radyolarda falan söylüyorlardı zaten. Gitmeyin, etmeyin, çok dolu, çok yan yanasınız gibisine falan bilmem ne. Dinlenmedi arkadaşlar. Evet, böyle biz de tatilimiz de artık sona eriyor arkadaşlar. Bu hafta sonuna kadar 11 Ocak'tan itibaren gene çalışmaya başlayacağız. Artık onu da bekleyebiliriz ki öyle bir yasada çıktı. Yani iş yerleri baksın, insanları evde tutsun diye home office yapsınlar diye. Yani Markus da ben de aslında yarına kadar bekliyoruz veya cuma gününe kadar bekliyoruz ki belki haber gelsin, işte işe gelmeyin, evden çalışın gibisini. Tam olarak da bilmiyorum ama bakalım ne olacak. Dediğim gibi bugün zaten tatil günü. Yani her yer zaten kapalı. Zaten çoğu yer kapalı biliyorsunuz zaten. Neyse, bugün daha bir şey yapmayacağız. Markus'un bayağı bir Lego işi var. O aşağıda, ben buradayım. Ben de şimdi video falan editleyeceğim. Bayağı bir konuştum ama olsun, biraz muhabbet edelim. Size anlatayım Almanya'da ne oluyor, ne bitiyor gibisine. Bugün belki akşamına veya yarına artık Noel ağacını falan artık kaldırırız. Bütün Noel dekorasyonlarını falan kaldırırız sanırım. En geç yarın. Çünkü artık Noel de bitti. Daha yeni sanki dün gibi geliyordu aklıma. Noel ağacımızı yaptık ettik gibisine. 2,5 hafta tatildeydik. O da vallahi geçti yani, birkaç günümüz kaldı daha. Bugün çarşamba. Çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, daha 5 günümüz var. Ama gerçekten yorgunluğumuzu attık. Bol bol yattık, uyuduk. Bazı günler hiçbir şey yapmadık. Bazı gün gerçekten kalktık, kahvaltı ettik, koltukta uyuduk. Sadece bir akşam yemeği yaptık, gene koltuğa geçtik. Ama ihtiyacımız vardı. Gerçekten ihtiyacımız vardı arkadaşlar. Bakalım artık bize Gelecek günler neler gösterecek? Siz tabii ki her konuda yanımızdasınız. Damatı soruyorsunuz arkadaşlar. Damatın yarısı kapanacak diye bir şey yok. Bayağı bir sürecek sanırım. Doktor da demişti zaten, yani bu 1-2 haftanın içinde kapanacak bir yara değil. Çok derin göründüğü için arkadaşlar temiz kalması gerekiyor da nasıl temiz bırakacağız? Yani antibakteriyel bir şey sürmekle etmekle onu unutun. Antibiyotikum veriyoruz. 2 gün boyunca ve 3 gün boyunca verdik. Bugün gene vermem gerekiyordu. Ama beyefendi uğramadı bu sabahleyin. Sabahtan beri onu bekliyorum ki vereyim gibisine. Antibiyotik hapın arası, yani bir sabah bir akşam vermem gerekiyor. Arası bir 6-8 saat arası vermem gerekiyor. Diyorum yani saat şimdi 4. Şimdi bari bir gelse. Ondan sonra gene saat 10'da 11'de falan veririm. Tabii ki o zaman gelirse. Bu antibiyotiği de böyle ha bugün vereyim ha 2 gün sonra vereyim gibisine, o zaman da yaramıyor aslında. Neden gelmiyor bilmiyorum. Komşuma tabii ki hemen haber sardım. Ona da gelmemiş, o da görmemiş. Ama kadın her seferinde diyor Deniz bu tarafa gelmiyor diye. Biliyorum ama belki olur da orada onu görmüşlüğü falan olmuşluğu vardır gibisine ama maalesef. Bakalım öyle. Annemi yakaladım. Annem şimdi Johnny ile çıkacaktı arkadaşlar gezmeye. Dedim ki anne bekle, arabayla alayım ben sizi. Markus da geliyor. O parkını geçenlerde gezmiştik ya, oradan gezelim. Annemlere de biraz bir değişiklik olsun. Kadın hep aynı, hep aynı, hep aynı. Şimdi Markus'a dedim çabuk giyin. Gidelim annemi almaya, biraz parkta gezelim. O kadına da biraz değişiklik olsun. Johnny'ye de biraz değişiklik olsun. Paşam mavilerini giymiş bugün, nazar değmesin diye mi? Nazar değmesin diye mi? Kuzum biz gezmelere mi gidiyoruz? Atalara mı gidiyoruz biz? Ataya gidiyoruz değil mi kuzum? Gözü annesini arıyor. Allah'ım bu kadar. Ben anne kuzusu olduğumu sanıyordum. Benden daha çok anne kuzusu. Ha bak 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 annesini gördü. Bak annesini gördü.
Minusgrade und alles.
Johnny'm. Hoşuna gidiyor mu abam?
Wir haben zu danken.
Ne Johnny'm?
Was machst du?
Tamam mı? Eve gidelim mi? Anneye gidiyor hemen.
Şimdi annemden geldik arkadaşlar. Bu çiçeği bilen var mı? Nasıl diyorlar? Ölümsüz otu veya fakir adamın gingseyi. Böyle 5 yapraklı gördüğünüz gibi. Buna neden ölümsüzlük otu veriyorlar? İsmini vermişler arkadaşlar. Çünkü her derde devadır diyorlar gerçekten. Yani diyabetik olsun. Ne bileyim aslında sizi böyle 100 yaşına kadar, Almanca'da ismi 100 yaşına gelen veya 100 yaşına gelenler çiçeği gibisine. Bunu bana inanmayacaksınız gerçekten. Berlin'den arkadaşım gelmişti ya. Bunu bana şu kadar şöyle bir filiz gerçekten bana arkadaşım verdi ve dedi ki annene babana götür, büyütsünler. Ondan sonra haftada bir arkadaşlar bir tane yaprağını kopartıyorsunuz. Ağzınıza koyuyorsunuz, yiyorsunuz. Veya bir iki tane yaprak kopartıyorsunuz, salatanıza koyuyorsunuz. Veya ne bileyim yani haftada bir bir yaprağını yemeniz gerekiyor. Ondan sonra dediğim gibi size çok iyi geliyormuş ve sizin 100 yaşına kadar bunu yaparsınız, güyasına yaşayacakmışsınız diye. Her bir otta, her bir bitkinin bir sihri vardır arkadaşlar. O yüzden ben de hemen aldım arkadaşımdan, annemlere götürdüm. Annem şimdi büyütmüş etmiş, bayağı bir ufak filizler daha gelmiş. Şimdi bunu bize verdi ve kendisine gene ufaklar var. Onları gene kendisine büyütecek. Öyle yani görürseniz dediğim gibi sihirli ot veya ölümsüz otu veya fakir adamın gingseyi diye geçiyor. Bulabilirsiniz. Bakın şöyle gene göstereyim size. İsterseniz bir resmini çekin. Ne bileyim çiçekçide falan bakarsınız. Latayınca veya Latince ismini de altına yazarım arkadaşlar. Ne bileyim bir çiçek dostunuz falan varsa, şöyle çiçekçi bir dostunuz falan varsa alırsınız. Ondan sonra siz de kullanırsınız. Annem dedi ki biraz böyle ekşimli tadı var. Yani dediğim gibi haftada bir tane bir yaprak öyle kopartıp yiyeceksiniz arkadaşlar. Biz eve geldik, gördüğünüz zaten o ölümsüz ottan bahsetmiştim. Şimdi akşam yemeği yapacağım arkadaşlar. Levrek biliyorsunuz Lidl'de galiba Deluxe markasından gelmişti. Hem kendimize aldık hem de annemlere. Annemler bayılmıştı gerçekten. Bana dedi ki Deniz git bir daha bulursan paket paket al bizim için diye, ama maalesef bırakırlar mı? Ben de unutmuştum. Ondan sonra söyleyeyim bana deep freeze'de şimdi buldum. Bir de yanına salata yapacağız arkadaşlar biz. Böyle kestim. Ondan sonra Böyle derisine de böyle bir çizik attım ki böyle dönmesin diye. Zeytinyağını orta sıcakta ısıtıyorum. 2 tane sarımsak böyle bastırdım. Şimdi koyuyorum. Orta sıcakta arkadaşlar yapacağız bunu. Ondan sonra bir de yanına salata, limon sıkarak gerçekten sanırım güzel olur. Markus belki de magst du Raki trinken dazu? Belki rakı içer.
Lieber?
Evde var mı rakı? Şansına küsüm. <laughs> Evde rakı yokmuş maalesef. Olsun, bira da içeriz. Evet, kızardığı zaman göstereceğim bir daha size. Levrekleri koydum şimdi arkadaşlar. Bu tarafında en fazla 4-5 dakika. Ondan sonra alttan zaten beyaz olmaya başladı gördüğünüz gibi. Beyaz olduktan sonra 4 dakika dediğim gibi. Ondan sonra çeviriyoruz et tarafına, en fazla 2 dakika. Orta ateşte. Ondan sonra zaten hazır olacak o zaman da. Böyle et biraz daha çiğ demeyelim ama yani çok güzel, çok güzel pişmiş. Yani öyle o balığı tahta etmiyoruz.
Machst Schatten.
Was hast du gemeint?
Du machst Schatten.
Achso. Max diyor ki gölge yapıyorsun balıklara. Şimdi çeviriyoruz arkadaşlar. En önemlisi altını kapatıyoruz. Tamam mı? Altını kapattık. Çeviriyoruz. 2 dakika. Ay dur. Aa. Şimdi en önemlisi tereyağı. Tereyağı koyuyorsunuz. Bolcana tereyağı arkadaşlar. Öyle şey olmayın. Bu kadar. Bitti bile. Süper. Şimdi güzelcesine tabaklara koyuyoruz. Arkadaşlar biz başladık bile yemeğe çünkü tadı falan çok güzel gerçekten. Bize afiyet olsun. Markus'un hoşuna gidiyor mu?
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.